Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayaz. Arkadaşlar e, bir tane e, YouTube'dan bir kardeşimiz yazmış. Abi videolar e, pardon YouTube'dan değil Instagram'dan. Abi demiş videolarında çok bağırıyorsun demiş. Bağırma demiş. Ben de e, onu güzel bir şekilde cevapladım. Tamam kardeşim, bundan sonra senin için videolarda sessiz sakin konuşacağım. Arkadaşlar bugün sizlerle e, beni göremiyorsunuz. E, ama yani şöyle çevirirsem şöyle çevirirsem beni görebilirsiniz. Arkadaşlar e, bugün sizlere e, bilgisayarda abi şeyi göstereceğim. E, arka plan koymayı göstereceğim. Mesela şu an görüyorsunuz. Çok güzel bir Türk bayrağı var. Arkadaşlar siz de böyle yapabilirsiniz. Bilmeyenler varsa eğer bu video sizin için çok yararlı olacak arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada pardon, burada montajlama yapıyordum. Arkadaşlar buraya giriyorsunuz abi. Buraya ne yazıyorsunuz biliyor musunuz arkadaşlar? E, buraya ne isterseniz e, ben ne yazıyorum? Brawl Stars Brawl Stars Sticker, yani Brawl Stars Sticker. Arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. Brawl Stars Sticker yazıyorum. Arkadaşlar ondan sonra abi buradan tıklıyorum ve şu an yakın mesafeye almam gerekiyor telefonu. Evet arkadaşlar şu an görüyorsunuz abi. Buradan görseller diyoruz. Buradan böyle bir sayfa açılıyor. Arkadaşlar buradan iniyoruz. Örneğin ben ne yapayım? Buradan Colt seçeyim abi, bakın. Burada Colt var arkadaşlar. Şu Colt'u seçeceğim ağlayan. Arkadaşlar burası açılıyor. Buradan şey yapıyoruz abi. Ee, buna arkadaşlar mouse'umuz ile sol tık yapıyoruz. Yani arkadaşlar bildiğimiz sol tık yapıyoruz ve buradan şurada kaçıncı üç, beş, yedinci sırada resmi farklı kaydet diyoruz. Ve böyle bir klasör açılıyor. Buradan arkadaşlar kaydet diyoruz. Ve görmüş olduğunuz üzere abi iniyor. İndikten sonra arkadaşlar buradan çıkıyoruz. Ve klasöre giriyoruz. Arkadaşlar artık şöyle telefon tutacağı sabitleyeyim. Ve arkadaşlar buradan klasörü açıyoruz. Şu kısımda abi indirilenler var. İndirilenlere tıklıyoruz arkadaşlar.
İndirilenlere tıkladıktan sonra Colt burada arkadaşlar. Colt'a tekrardan sol tık yapıyoruz. Burada ikinci sırada masaüstü arka planı olarak ayarla diyor. Buradan masaüstü arka planı olarak ayarlaya tıklıyoruz. Ve abi görmüş olduğunuz üzere masaüstü arka planı olarak ayarlanıyor. Ama arkadaşlar ben şu anlık e, bunu eski halini masaüstü arka planı yapacağım. Aslında Colt da güzel. Arkadaşlar böyle kalsın. Siz de arkadaşlar benden görmüş olduğunuz üzere abi artık siz de yapabilirsiniz, bilmeyenler için diyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Sonra yaptıktan sonra mesela buradan bunu silebilirsiniz. Ya bunu silebilirsiniz. Ve arkadaşlar buradan çöp kutusunu boşaltalım. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Aşağıdan kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın abi. Kendinize çok çok iyi bakın. Arkadaşlar bir çekiliş daha gelecek. Çekiliş e, biliyorsunuz ki benim kanalımda bir tane çekiliş videom var. Hatta şu an o çekiliş videomu da sizlere abi göstermek istiyorum. Şu montaj yerinden çıkayım. Ee, Oyun Dünyası Gaming'e tıklıyorum. Arkadaşlar yetmiş iki aboneyiz. Lütfen abonemizi arttıralım. Görmüş olduğunuz üzere efsane hesap çekilişi kaçırmayın. Brawl Stars. Arkadaşlar altı like gelmiş. Ee, yorumlarda böyle Pro Gaming T V diye birisi dokuz saat önce yazmış. Bunu görmemiştim. Abone oldum, kalp attım, katılıyorum. Ee, Sans the, Sans the Skeleton yazmış. Abone oldum, kalp attım, katılıyorum. Veya Jame Sın O P üç yüz yirmi bir yazmış arkadaşlar. üç yorum var. Ee, abone oldum, kalp attım, katılıyorum demiş. Ben de bunların yorumuna kalp attım. Arkadaşlar bu çekilişime de katılmayı unutmayın abi mutlaka. Şurada şu kısımda açıklama kısmında var arkadaşlar. Ee, yani i butonunda var arkadaşlar. İ butonundan da o videoma gidebilirsiniz abi, şu çekiliş videosuna. Evet arkadaşlar, e, kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.